Herkese merhaba, günaydın. Bugün yepyeni bir vloga başlıyoruz birlikte. Benim için de önemli bir gün. Bugün videoyu 1-2 gün içinde yayınlarım diye düşünüyorum ama bugün günlerden 15 Nisan Çarşamba ve benim için çok güzel bir gün. Bugün canım arkadaşım Bircan'la 11 günlük bir arınma atölyesine başlıyorum. Böyle kötü hislerden, kök inançlardan kurtulma adına yapılmış güzel bir yolculuk olacak benim için de. Aynı zamanda bugün tekrar aralıklı oruçla beslenmeye başlayacağım. Bu da benim için bir milat olacak. Uzun zaman sonra yeniden aralıklı beslenmeye başlayacağım. Aralıklı oruca başlayacağım. Bununla ilgili çok hani anlatıyorum aslında ama hani diyetisyen ya da beslenme uzmanı olmadığım için yanlış bir şey söylemek adına hani bildiklerimi kendime saklıyorum ama yine de sormak istediğiniz bir şey olursa bu videonun altına yazarsınız, tarif ederim size de. Aynı zamanda böyle bugünden itibaren kendime böyle bir şekersiz 21 gün alıyorum. İşte paketlenmiş gıdalardan, çikolatalardan, cipslerden uzak duracağım. Bu da 21 gün sürecek. Yani dediğim gibi benim için böyle değişik bir önümde bir 21 gün var. Bunun 11 günü Bircan'la geçecek. Aynı zamanda işte Bircan'ın bu arınma atölyesiyle ilgili de hani bilgi vermek istemiyorum. Çünkü o buna emek veriyor. Yani onun karmasına da girmek istemediğim için, kul hakkına da girmek istemediğim için yani yapacaklarıyla ilgili bilgi vermek istemiyorum. Ama siz yine de çok merak ediyorsanız Instagram'dan Bircan'ın Renkli Dünyası'nı bulun. Ona yazın DM'den. O size tarif edecektir. Hemen olmasa bile gün içinde mutlaka dönüş yapacaktır. Çünkü benim çok uzun zamandır arkadaşım. Çok da severim. Şahsi olarak da böyle ailece de görüştüğümüz çok sevdiğim bir dostum. O yüzden onun bu yolculuğunda ben de varım. İnşallah her şey çok güzel olur. Şimdi kalktım. Bir şeyler, bugün dediğim gibi aralıklı oruca başlıyorum. Yani saat 11 gibi yapacağım kahvaltımı. O yüzden şimdi bir kahve içeceğim. Böyle bir kendime geleyim. Ondan sonra yine görüşürüz. Şimdi bu benim bugünkü kahvaltım. Yumurta salatası yaptım kendime.
Ha, olabilir. Genelde pembeyi de sev oğlum sosunu.
Ben böyle çok seviyorum karıştırmayı.
Güzelce.
Hatta böyle bazen peyniri de içine atıyorum.
Anne.
Avokado olursa onu da atıyorum içine.
Anne.
Bugün işte şöyle anlatayım size.
Yapma.
Saat 11'de kahvaltımı yapacağım. Akşam 7'ye kadar yemek içmek serbest. İstediğimi yiyip içebilirim. Abartmamak kaydıyla tabii. Ama 7'den ertesi gün 11'e kadar hiçbir şey yemiyorum. Sadece su içeceğim, soda içeceğim, çay içeceğim, kahve içeceğim. Yani içecek serbest ama kalorisiz olmak şartıyla. Yani Türk kahvesi içeceğim mesela.
Çiçeğin üstünden bak çiçeği.
Soda içeceğim, soda içeceğim, çay içeceğim.
Çiçeğin üstünden bak.
Öyle su içeceğim bol bol.
Bu tarafa atar. Buradan bak.
Ve oruç süremi de o şekilde tamamlayacağım.
Gel yanıma. Gel çabuk çabuk çek çek.
Bu benim zaten uzun zamandır daha önce de yapmıştım. Gerçekten çok etkili olmuştu.
Gel gel çiçeğin üstünden bak.
Yani benim vücudumda, benim metabolizmama çok uygun bir beslenme biçimi. O yüzden şimdi yanında da böyle şekersiz çayımı aldım. Şimdi güzelce karnımı doyurayım.
Seni görmedi bak. Oraya yaklaşırsan böyle uçar.
Sonra görüşürüz.
Şimdi kahvaltımızı yaptık. Bu arkamda gördüğünüz dağınıklığı, şu tezgah toplanacak. Valla yani 2,5 kişilik bir <laughs> aileyiz ama nasıl bu kadar dağıtabiliyoruz? Özellikle kahvaltı zamanı gerçekten inanamıyorum. Benim de herhalde sabah en yoğun mutfakta işlendiğim zamanlar. Şimdi burayı toparlayıp akşam yemeği için ne yapacağımı düşüneceğim. Çünkü biz normalde bugün alışverişe çıkacaktık. Market alışverişine gidecektik ama eşimin işiyle ilgili bir şeyler değişti yine. O yüzden bugün dışarı çıkamayacağız. Yani zaten bulunduğumuz bölgeye giriş çıkış da yasak şu anda. Böyle bir durumun <laughs> içinde kaldık. Şimdi evde kalanlarla bir şeyler yapacağım. Ata bir şeyler istiyor. Aklımda bir şeyler var ama durun bakalım ne pişireceğiz bu akşama. <laughs> Görüşürüz.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Bakın bu yumurtalarımı haşladığım suyum. Ben böyle yumurta böyle bir tencerenin içinde haşlıyorum yumurtalarımı. Bu suyu da çiçeklerime döküyorum. Gerçekten çiçeklerimde inanılmaz değişimler oldu bu yumurta suyundan sonra. Böyle çıkıyorum balkona. Hop, çıkamadım. Bir saniye. Nasıl göstereceğiz? Şöyle. Şöyle döküyorum üstten üstten. Bakar mısınız? Bunlar benim bebeklerim. Sürekli evdeyiz. Hiç balkonla falan da ilgilenemiyoruz açıkçası. İşte bu kadar. Şu aloe veramın suyunun değişmesi gerekiyor. Hop, size göstermek istediğim bir şey var. Şunun üstündekini alalım. Şuraya atayım. Bakın bu latin çiçeği. Bunu ekmiştim, tohumdan çıktı. Şurada da şu elimdekini de alayım. Bu da aynı sefa çiçeği. Bunu da tohumdan ektim yine. Bu da tohumdan çıktı. Bakın bunu da eşimin rahmetli anneannesinin bahçesinden almıştım bu soğanları. Yine bu soğanlar da öyle. Şurada açacaklar. Böyle dört gözle bekliyorum. Bu da benim canım sardunyam. Herkese selam yeniden. Mutfağı toparladım gördüğünüz gibi. Hatta bu arada bir evi de sildim, süpürdüm, toz aldım. Dağınıklıklarımız vardı. Onları toparladım. Eşimi göreve çağırdılar. O göreve gidince Ata da benimle birlikte.
Vallahi bu akşam ne pişirsem diye düşünüyordum. Baştan da dediğim gibi bugün normalde alışverişe çıkacaktık. Çünkü evde sebzemiz falan kalmadı. Hani bir güzel manav market yapmamız gerekiyordu. Tabii öyle olunca, eşim göreve çağrılınca bizim işler <laughs> terse döndü. O yüzden aldım elime yine un kovamı. Böyle şey yapacağım, tepsi mantısı yapacağım. Biz bunu şeysiz yapıyoruz, kıymasız yapıyoruz. Daha doğrusu ben bunu kayınvalidemden öğrendim. Benim eşim göçmen, Bulgar göçmeni. Onlar çok yapıyorlar. Böyle sini mantısı diyorlar işte. Hamuru böyle tepsiye dizip fırınlayıp sonra da tavuk suyuyla pişirip üzerine tavuk eti döküyorlar. Ben de onu yapacağım. Ama ata da o biraz sert geldiği için normal mantı istiyor. Ufak biraz kıyma çıkardım. Şimdi ona da birazcık akşam için normal kıymalı mantı yapacağım. Bugün yine un kovasıyla birlikte, şu bahsettiğim Instagram'daki meşhur un kovam bu arada. Benimle birlikte yaşıyor son bir aydır. Ne haber Ata? Mantı mı yemek istiyorsun sen?
Bu da
Bırakayım. Nereye gidiyorsun?
arkadaşlarım kurtarmaya.
Arkadaşlarını kurtarmaya gidiyor. Ata da böyle çizgi film karakterleriyle yaşıyor bu ara.
Bu
Görmüyorlar ama seni. Gel buraya.
diyeceğim.
Dur bir dakika. Hoppa. Ya Ata da yine burada benimle birlikte. Mantı mı yemek istiyorsun sen akşama? Neden dilini öyle çıkarıyorsun? Ayıp değil mi? <laughs> Öyle işte, ben şimdi biraz hamur yoğurayım, mantı yapayım. Bugün de böyle geçsin.
Bu ne?
Muhtemelen bu vlogu 2 günlük olarak hazırlarım. Yarın, bugün ve yarın olarak. Eğer bugün çok uzarsa da bir günde de keserim. Artık onu videonun sonunda söylerim. Zaten muhtemelen yarın için de çekeceğim yine. Çünkü yarın da hem market alışverişi yaparız. Hem de iner misin tezgahtan? Düşeceksin. Hem de ne söyleyeceğimi unutturdun bana. Hem de yarın market alışverişi yapacağım. Yarını da ayrı bir gün olarak çekerim. Efendim.
Devam mı?
Kimse yok.
Şunu açacağım, sen şuna bakacağım.
Hayır. Neye bakacaksın içine?
Onlara.
Onlara biliyorum ben senin <laughs> ne yapacağını.
Bakacağım.
Hadi bay bay yap, kapatalım sonra bakalım.
Bay bay.
Görüşürüz.
Sizi
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Bunu yoğurdum. Şöyle altına un serdiğim bir tabağın içine koyuyorum. Şöyle üzerine de nemli bir bez örtüyorum ki kurumasın.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Bu şimdi böyle bir 15-20 dakika dinlensin. Ben de o arada hazırlıklarımı yapayım.
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
Sonra mantımı açmaya başlayayım.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Şimdi atanın kıymalı mantılarını bitirdim. Buraya tepsi çıkardım. Eşim ve benim için de sini mantısı yapacağım. Yani çok uzun sürdüğü için o yüzden açma ve kapama işlemlerini hızlandırılmış yapıyorum. Ama gayet de net görünüyor yani. Zaten birçoğunuzun bildiği şeydir bu sini mantısı. O yüzden ekstra da tarif verme gereği duymuyorum. Hadi siz şimdi hızlandırılmış olarak tepsi mantısını izleyin. Ben de yemeklerimi hazırlayayım. Bu arada şu anda saat 2. 2 oldu. Eşim görevde şu anda. Ne zaman geleceği de belli değilmiş. Ben de bari o gelene kadar bunları hazırlayayım. Çünkü daha bunu açacağız, fırına vereceğiz, kızartacağız. Sonra tekrar ocağın üstüne pişireceğiz. Yani nereden baksanız açması, fırınlanması, tekrar ocağa koyması 3 aşamalı bir yemek olacak. Ben niye bu kadar <laughs> zor bir yemek seçmişim bugün? Neyse hadi şimdi ben başlayayım. Mantıyı bitireyim. Sonra yine görüşürüz.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken.
Şimdi hamuru açtım, görüyorsunuz böyle orta kalınlıkta bir hamur olacak. Şimdi bunu keseceğiz. Oklavayı şuraya bir alayım. Bu normal mantıdan bir tık daha şey olacak. Kareleri büyük. Dediğim gibi biz bunu tavukla yapacağız ama isterseniz şimdi birazdan göstereceğim o mantının boşluklarına kıyma koyarak da yapabilirsiniz. Ben sonra üzerine tavuk eti haşlayacağım. Ya ben böyle öğrendim. Kayınvalidemler de böyle yapıyorlar. Eşim de bu mantıyı tavukla daha çok seviyor. O yüzden onu tavukla yapacağım. Fazla kalan yerlerinden de sonra bazen çorbalık kesiyorum. Şöyle büyük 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 kesiyoruz. Bu mantının yapımı diğerine göre bana daha kolay geliyor. Sağ olsun kayınvalidem de biz ona gidince hep yapar bundan. Hatta bunu fırında kuruduktan sonra böyle temiz kuru bir yere kaldırırsanız uzun bir şekilde, uzun süre ve kuru bir şekilde de kalıyor. Aklınızda bulunsun. Yani biz bunu toplu yapıyoruz. Şuradan şimdi size göstereyim kamerayı. Bakın şu iki ucunu birleştiriyorsunuz. Sonra şöyle oturtacağız tepsiye.
Ben size tepsideki oturmuş halinde göstereceğim. Bakın şöyle iki ucunu birleştiriyorsunuz. Şöyle oturtuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın böyle. Görebiliyor musunuz? Şimdi ben devam edeyim. Sonra tepsinin bitmiş halinde gösteririm size. Şimdi bakın hazırladım böyle mantılarımı. Bunu şimdi fırına vereceğim. Nar gibi kızaracak. Yani böyle 180-190 derece arasında kızarana kadar, böyle kuruyana kadar pişireceğiz. Böyle biraz aralıklı diziyorsunuz bunu. Çünkü suyu da koyunca üzerine şişme de yapabiliyor. O yüzden böyle çok dip dibe dip dibe koymuyorum ben. Biraz daha hamurum kaldı. Şimdi ikinci bir tepsi yapacağım. Sonra onu da pişireceğim. Başka bir gün onu da pişiririz. Şimdi ben bunu fırına vereyim. Sonra görüşürüz. Şimdi size şöyle göstereyim. Fırından çıkmıştı zaten. Üzerine şimdi tavuk etlerini didikledim. Biraz karabiber, üzerine geçecek kadar da su koyacağım. Sonra ocağın üstünde pişireceğim. Pişirirken de gösteririm yine. Bakın ocağın üstünde böyle pişecek. Daha sonra bunun üzerine bir tencere kapatacağım. Pardon, tencere olur mu? Tepsi <laughs> kapatacağım. Ondan sonra ne oldu aşkım? Ne oldu bebeğim? Neyse, mantının son hali bu. Ben bir Atay'la ilgileneyim. Ne oldu Atacığım? Neden küstün?
Ben bir yeri çekecektim.
Sen mi çekim yapmak istiyorsun?
Evet.
Tamam, yaparız hadi birlikte.
Bir yeri çekecektim.
Sen akşama ne yiyeceksin?
Hiçbir şey yemeyeceğim.
Aa, küstü benim aşkım. Neyse ben biraz oğlumla ilgileneyim. Vallahi işlerimi bitirdim. Oturdum şimdi balkona. O kadar rüzgarlı bir hava var ki bugün. Anlatamam size. Sanki dün çok güzeldi, yaz günü gibiydi. Bugün o günden hiç eser yok. Ben de yoruldum sabahtan beri. Saat şu an 4'ü 20 geçiyor. Anca oturabildim. Bununla hamurla uğraşınca bütün günüm gitti. Eşim de hala gelmedi. Ata da içeride çizgi film seyrediyor. Ben de bahaneyle biraz kahve içeceğim, biraz dinleneceğim. Biraz şöyle rüzgar da olsa açık havanın tadını çıkaracağım. Yoksa çok bunalıyorum. Ya zaten ülkece gerçekten çok zor bir dönemden geçiyoruz. Hepimizin alıştığı düzen var, rutin var. Yani benim için mesela dışarı çıkabilmek büyük lüksmüş. Bunu şu anda çok daha iyi anlıyorum. Neyse, bugünler de geçecek inşallah. Umutsuzluk yoktu. Bugün arınma atölyesinin birinci günü. Umutsuzluk yok. Neyse, ben biraz şu havanın tadını çıkarayım. Sonra devam edelim.
Şimdi Gurme Mustafa Ata mantımızı test edip onaylıyor. Nasıl olmuş Atacığım mantılar?
Güzel.
Güzel mi? Afiyet olsun. <laughs> Ata şimdi mantısını yesin. O kadar zor bekledi ki ne zaman mantımı yiyeceğim, ne zaman mantımı yiyeceğim. Ata gerçekten ev mantısı bağımlısı. Size de bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Neyse bir dakika. Size şimdi bir şey söyleyeceğim. Afiyet olsun. Ata mantıya gerçekten çok düşkün. İnanılmaz seviyor. Yani böyle günün her öğünü oturup mantı yiyebilir o derece. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben Ata'ya hamileliğimde <laughs> sadece mantı, merhaba, sadece mantıya aşermiştim.
Merhaba.
Ve böyle bir aşerme yok. Böyle etrafımda da o zaman mantı yapan kimse yok. Ve ben de o zamana kadar evde mantı yapmamıştım. Eşim beni böyle bilindik bir ev mantıcısına götürdü. Ve ben <laughs> orada, neden kötü bakıyorsun? Ve ben orada 2 tabak falan mantı yemiştim. Böyle mantıcı kadın böyle gözlerini açıp bakmıştı bana. Kuzum, hadi ye bakalım mantını. Kadın bana bakmıştı. Eşim en sonunda şey demişti. Ya eşim hamile de. Çünkü ben ikinciyi yerken böyle üçüncünün siparişini veriyordum. Hani o kadar canım istemişti. Ondan sonra da bir daha canım bir şey istemedi ama Atanın da şimdi böyle çok mantıyı severek yemesi benim ekstra hoşuma gidiyor.
Tam olmadı.
Neyse o mantısını yesin. Neyse şimdi Ata arkamda mantısını yiye dursun. Ben de size veda diyeyim. Normalde 2 günlük çekeceğim demiştim videoyu ama şu ana kadar mantılarla falan 15 dakikayı geçti.
Size bir şey söyleyeceğim.
Söyle kuzucuğum.
Sonra da ben festival yemeğimden sonra bir tane festival alabilir miyim?
Alabilirsin tabii ki.
Tamam.
<laughs> Şimdiden bisküvinin yolunu yapıyor. Ne diyordum? Ha, şu ana kadar 15 dakikayı geçtiği için video. Bugün sadece böyle bir günlük video olarak çekeceğim. İnşallah severek izlediğiniz bir video olmuştur. Yarın da yine devam edeceğim ama onu ayrı bir gün yayınlarım artık.
Sizi çok seviyorum. Güle güle.
Sizi çok seviyor. Güle güle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hop hop.